Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. Biz işçiler olarak TUHİS'e çağrımız var. Bunu dile getireceğim. Yarın Twitter etkinliği var. Sen ben demeden lütfen sizlerden ricam. Şu an senin büyük bir sorunun olmayabilir, e, kurumunla ilgili veyahut farklı. Lakin zaten büyük sorunlarımız var, siz görmüyorsunuz. Vergi dilimi başta olmakla. yüzde yirmi yedi vergi dilimine giriyoruz ve belki de iki üç sene içinde yüzde otuz beş vergi diliminde göreceğiz bu gidişle. Bundan dolayı birlik olacağız. Sen ben demeden Twitter etkinliklerine katılacağız. Yarın akşam etkinlik olacak. Zaten ben e, Telegram grubunda buradan da anlatacağım sizlere. Lütfen bir tane paylaşım da olsa paylaşın veyahut retweetleyin arkadaşlar. Önemlidir. Birlik olmamız çok önemlidir. Bu paylaştığım çağrıyı da orada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, Enver Yavuz'a da teşekkürlerimi iletiyorum paylaşımı için. Şimdi işçiler olarak biz TUHİS'e çağrımız nedir? Son yıllarda yaşanan ekonomik buhranın yıkıcı sonuçlarıyla karşı karşıya gelen işçiler zor günler yaşamakta ve işçilerin hak menfaatlerini korumak ve geliştirmek üzere kurulan sendikalar, sarı sendikalar ve sendikaların bir araya gelmesiyle oluşturulan konfederasyonların işçilerden kesilen çok yüksek gelir vergisi işçilerin enflasyondan kaynaklı hak kayıplarına engel olamadıkları gibi toplu sözleşmelerin zamanında imzalamadıklarını da üzülerek görmekteyiz. Yani sendikanın bir iş yapmadığını biz görüyoruz aslında. Mevzuatlara göre toplu sözleşmesi için yetki istenmeli ve imzalanmalıdır. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun otuz beşinci maddesi dördüncü fıkrası toplu iş sözleşmesi süresinin bitmesinden, bakın önemli. Herkes şey sanıyor ya, geriye dönük ödemelerin, herkes derken tabii bilinçli, bilgili olmayan işçiler var tabii. Bu geriye dönükleri sendikalar ödüyor. Hayır arkadaşlar, senin aslında ocağın birinden alman gereken zammı şu sendika, bu sendikalar, sarı sendikalar iş yapmadığı için altı ay sonra sen bunu alıyorsun. Ve sendikanın sana lütuf, sana e, bir ücret, e, bir onların bir bağış verdiğini, bir şey verdiğini sanıyorsun. Neyse, konumuza dönelim. Toplu iş sözleşmesinin, bakın burası önemli az önce dediğim gibi. Toplu iş sözleşmesi süresinin bitmesinden önceki yüz yirmi gün içinde, bitti ya mesela. E, aralığın otuz biri bitti. Yeni sözleşme için yetki başvurusunda bulunabilir. Ancak yapılacak toplu iş sözleşmesi önceki sözleşme sona ermedikçe yürürlüğe giremez. Bunu aslında yapabilirler önceden de. kırk ikinci madde birinci fıkrası. Toplu iş sözleşmesi yapmak isteyen işçi sendikası bakanlığa başvurarak yetkili olduğunu tespitini ister şeklindedir.
Sendikalar kanunun ilgili maddelerine göre işçi sendikalarına ve konfederasyonlarına çağrıda bulunulmasına rağmen yetki tespiti için gerekli müracaatlar yapılmadığı gözlemlenmiş, doğal olarak da toplu iş sözleşmesi zamanında imzalanmamıştır. Şimdi TUHİS'e çağrı yapıyoruz. Çağrımız şudur ki altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun kırk ikinci maddesi birinci fıkrasının ikinci cümlesi. İşveren sendikası veya sendika üyesi olmayan işveren de bakanlığa başvurarak yetkili işçi sendikasının tespitini isteyebilir. İşçiler yaşamış olduğu mağduriyetlerinin giderilmesi için işveren sendikası olan TUHİS'ten beklentimiz var. Beklentimiz Sendikalar Kanunu'nun ilgili maddesi doğrultusunda yetkili işçi sendikasının tespitini istememizdir. Çünkü işçilerin çalışma ilişkilerinde ortak ekonomik ve sosyal hak ve çıkarları korumak, geliştirmek üzere kurulan işçi ve işveren sendikalarının işçilerin sesine kulak vermesini ve daha fazla mağduriyetler yaşanmaması için yetkili işçi sendikasının tespitini istemenizi talep ediyoruz. Arkadaşlar yarın Twitter etkinliği olacak. Bunu zaten e, paylaşacağım Telegram grubunda. Ekran görüntüsü de al- alabilirsiniz. E, büyütüyorum yakından görmeniz için ve ekran görüntüsü alıp da paylaşabilirsiniz Twitter etkinliğinde. Lütfen birlik olalım. Bir iki kişiyle biz bu yolda yürüyemeyiz. Toplu olmamız gerek ki arkadaşlar. Aslında biz güçlüyüz. Farkında olmamız gerek. Farkında değiliz ve çoğu işçi arkadaşım hala farkında değil. Twitter etkinliği önemli. Paylaşacağım buradan da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar arkadaşlar.